Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle
Splix.io çekeceğiz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, Tabii ki Umutcan oynayacak bu kez.
Evet, nerede lan bu fare?
Ben oynamayı bilmiyorum arkadaşlar.
Yasin mi yazalım ya da kral nokta kral
Umutcan yazalım ya.
Kral yazalım.
Hadi kral Karlı yazalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ben de yeni buldum zaten. Şöyle. Arkadaşlar oyunu zaten siz bilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Yasin daha acemi olduğu için bilmiyor. Arkadaşlar bunları yanlarına çarparak öldürüyorsunuz. Bunları kare kare ilerliyoruz tabi. Şöyle bir kare yapalım direkt. Tamam. Arkadaşlar bazıları bize böyle çarptığı zaman biz ölüyoruz.
Arkadaşlar bunu devam ettirelim mi? Siz bize sorun. Yorumlara yazın.
Mesela bunu öldürdüm. Anam öldüremedim. Kaç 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 kaç. Oo, kurtuldum. Hoppada cuppada hoppada cuppada guppada guppada. Bu seriyi devam ettirmemizi ister misiniz arkadaşlar? Bunu size soruyorum.
Evet. Yorumlara yazın.
O öldürdü. Bu biraz tehlikeli.
Bir dakika, Bandicam'da resim.
Aha öldük sandım ya. Aklım çıktı.
<laughs> Arkadaşlar Bandicam'da video yani nasıl olur?
Beni yiyor lan. Arkadaşlar internet kastı verdi.
Evet.
Allah kahretsin. Kral yazalım.
Evet arkadaşlar.
Arada sırada böyle reklam geliyor arkadaşlar. Çok sinirime gidiyor ya. Hiç sevmem. Bizim olduğumuz yerlerde kimse yok ha. Bu bayağı iyi bir yani. Bak kanka. Şu haritayı. Aa varmış lan. Allah kendimize çarpınca da ölüyorduk. Unuttum.
Evet arkadaşlar işte böyle. İşte güzel oyun.
Evet güzel oyun da. Biraz bundan sonra oyna.
Bir kere de ben oynayabilirim Umutcan. Evet tamam. Benim bilgisayarım da Umutcan oynasın biraz. Değil mi Umutcan?
Evet.
Umutcan'ın da var.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benimkine de unutmayın.
Benim şeyim yani adım YouTube'daki adım Oyuncunun Defteri Yaman.
Benimki Umutcan'ı belki benim adımı düzenleyebiliyor muyuz?
Evet düzenliyoruz.
Tamam düzenleriz değil mi?
Hı hı.
Ona göre ben size bir daha video çektiğimde evet arkadaşlar.
Linkini atarız aşağı.
Arkadaşlar biz daha yeni başladık. Yani daha doğrusu Yasin daha yeni başladı.
Evet, o yüzden Euro Truck gelecek.
Evet, Euro Truck gelecek.
Farming gelecek.
W
PES 2012 gelecek.
Arkadaşlar biz 2012 niye? 16 bu şeye yani Yasin'in bilgisayarına çok iyi girmiyor. Yani
Aslında oynanıyor da hiç kasmıyor da küçük ekran.
evet çok evet.
Ekran kartı yetmiyor.
Ah, bu sefer sana girdim.
Evet. Hemen.
Ama şey geldi, reklam. <laughs> Çok şanslısın. 300 dakika bekleyeceğim. Of, şaka yaptım. <laughs> Şimdi nerede gelecek?
Arkadaşlar istemiyorum ya.
Ben de vallahi.
Arkadaşlar eğer olursa Metin 2 de çekebiliriz.
Arkadaşlar bekleyin. Siz bekleyin. Ha, açıldı lan direkt. Ben de direkt durdurayım da o gelince hemen açarız. Kendine çarpma Yasin. Tamam. Bak onları şuraya çarp çarp çarp. Lan şuraya git çarp. İn aşağı. Allah seni ne demeyin ben öyle. O iyi gidiyor. Evet ama yine.
Umutcan oynasın arkadaşlar. Ben bunu beceremedim.
<laughs> Ben bunu beceremedim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalımda bu akşam saat 9'da başlayıp saat 12'de bitecek bir canlı yayın var. Ona katılın.
Arkadaşlar benim de bu akşam aşağıda tabii ki linkini veririm inşallah arkadaşlar. Bir video çekersek de Umutcan.
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Ya ne yaptım ben ya? Of.
Evet arkadaşlar ona göre şey olabilir arkadaşlar. Yani diyelim ki arkadaşlar şöyle bir şeyler neydi Umutcan, onu ne dönüyordu?
Link.
Yok. He, bugün de benim arkadaşlar 8'de saat 8'den 9'a kadar olan canlı yayınıma hepiniz davetlisiniz arkadaşlar.
Yuna.
Hepinizi davet ediyorum.
Ya ne oluyor ya?
Katılmayı unutmayın.
Nereden geldin ya? Ya da kendime vurdum galiba ya.
Arkadaşlar tabii ki benim kanalıma ve Umutcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Şu
Benim linkini vereceğim kanalımın zaten. Umutcan, bu YouTube'larda üstte görünme nasıl yapılıyor?
ben diyeceğim. Ay ben diyeceğim demişim. Ya adamı öldürdüm, nasıl ölmüyor ya?
İşte Umutcan bende de oldu daha demin.
Oyunun lagını gördünüz arkadaşlar. Şöyle bir şey yazalım. Çok laglı ya. 5 dakika. Ay! Anam arı! Lan! Arı! <laughs> Arkadaşlar arı geldi.
Evet.
Şarj aletini saklan.
Orada.
Hani? Lan. Oh,
Arkadaşlar arı geldi arıydı. <laughs>
Ay kulağın dibinde vurmuş. Oha! Lan nerelere gelmişim, ölmemişim.
Evet arkadaşlar.
Evet, bayağı iyi oldu. Ya Allah versin, yenileceğiz. Ya hayır.
Evet arkadaşlar, dilerseniz burada videoyu bitirelim.
Dur dur. Ben hiç ölmemeyi şey yapacağım bak. Küçük küçük yiyeceğiz arkadaşlar. Küçücük küçücük. Ufak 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 ufak. Arkadaşlar ben hep böyle durduracağım. Bir şey yapacağım zaman oluyor ya. Böyle küçük küçük yiyeceğim. Küçük küçük. Ölmemeye çalışacağım. Hadi.
Bunu da oynayınca videoyu bitirelim.
Ne? Allah belanı vermesin.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Umutcan'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.